Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Muğla'nın Ortaca ve Dalaman ilçelerinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 4.2 açıklanırken depremin ise yerin 7,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre. Muğla, Ortaca, Sarıgerme'ye 25 kilometre. Muğla, Dalaman, Kapıkargın'a 27 kilometre. Ortaca, Güzelyurt'a 30 kilometre. Mergenli'ye 31,5 kilometre. Fevziye'ye 32 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Muğla'ya, Ortaca'ya, Dalaman'a hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Depremle alakalı herhangi bir olumsuzluk durumunda olmadığı ifade edildi. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.